Bir son gelişme olarak sizlere aktarmıştık sayın seyirciler. Meral Akşener'den bir destek adımı gelmişti İmamoğlu'na. Altılı Masa 10. kez toplanacak Gelecek Partisi ev sahipliğinde. İşte onun öncesinde de şimdi bir destek adımı Saraçhane'ye davet etmişti İmamoğlu herkesi. Saat 16'da karar çıkacak. Ve karar ne olursa olsun hepinizi Saraçhane'ye bekliyorum demişti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Saraçhane'ye gidiyor. Bu çağrıya icabet etme kararı aldı Meral Akşener. Önemli bir karar olarak altını çizelim, duyuralım.